Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Exxen'e nasıl üye olunur ve Exxen'de neler bulunur onlardan bahsetmek istiyorum. Exxen TV içerisinde dizilerin ve çeşitli programların yer aldığı bir dijital platform olarak adlandırılabilir. Yani aslında bir televizyon kanalı değil, bir dijital platform. 1 Ocak 2021 tarihiyle yayına başlayacak arkadaşlar. Hatta şu anda başladı. Siz de çok vakit kaybetmeden Exxen'e üye olabilirsiniz. Evet, ilk olarak Google'ı açıyoruz internet tarayıcımızdan ve exxen.com yazıyoruz. Karşımıza geliyor hemen zaten. Açıyorum. Biraz ekranımızı aşağı kaydırırsak buraya adımızı soyadımızı yazıyoruz. E-postamızı yazalım. Yazdım diyelim, örnek rastgele bir mail. Sonra 7 gün ücretsiz de diyoruz. Karşımıza gelen pencereye şifremizi yazmamız gerekiyor. Şifremizi yazarken güçlü şifreler oluşturmaya dikkat edelim. İçerisinde neler olabilir güçlü şifrenin? Özel karakterler, büyük harf, küçük harfler ve rakamlar olabilir. Hemen yazıyorum. En az 8 karakterden olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Cep numaranızı yazabilirsiniz. Eğer cep numaranız ne işe yarayacak? Olası bir durumda şifrenizi unutursanız cep numaranızla size doğrulama kodu gönderilebilir. Buradaki şartları kabul etmelisiniz arkadaşlar. Devam et butonuna tıklıyorum. Ve burada bize iki tane seçenek sunuyor. Şu anda reklam olan içerikler olan, içinde reklam olanlar 9.9 TL aylık, reklam olmadan izleyebileceğiniz platform ise 19.9 TL. İsterseniz şu anda reklam varı seçebilirsiniz. Bütçenize uygun bir şekilde. Ama bütçeniz daha iyi ise reklam olmayan içeriği de tavsiye edebilirim. Abone ol diyorum. Sonra buradan sizden kart bilgilerinizi isteyecek arkadaşlar. Kart bilgilerinizi yazıyorum örneğin. Sonra rastgele kart bilgileri yazacağım. Fazla oldu birazcık.
Evet, bu kadar yeter. Sonra son kullanma tarihlerini yazıyorum rastgele. Ve en son onayla ve abone ol butonuna tıklıyorum. Şu anda kart bilgilerim yanlış olduğu için kabul etmedik. Kart numaralarınız yanlış diyor. Eğer burada kart bilgilerini doğru girip işlemi doğru tamamlayabilirsem onaylamış ve üye olmuş olacaktım. Üye olduktan sonra arkadaşlar karşımıza bizden yine cep numarasını girmediysek cep numarası isteyebilir. Doğrulama kodu göndererek sizden cep numaranızı doğrulamanızı isteyebilir. Üye olunca şu anda ekrandaki gibi Exxen'e hoş geldiniz diye size bir sayfa gelecek. Bu sayfadan sonra işlem ücreti olarak küçük bir meblağ çekecektir. Daha sonra da abonelik ücreti neyse o kadar miktar çekecektir. Sonrasında hesabınızda farklı oturumlar açabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler.